Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. otuz bir Ocak Cuma saat on iki elli sekiz itibariyle yayınıma başlıyorum. Az önce Ekrem İmamoğlu'nun savcılıkta ifade verme olayı vardı. Onlara baktım. Yani bir şey olacak mı olmayacak mı? Benim bu olaylara bakmak, yani şu borsa dünyası içerisinde bakmamın tek sebebi var arkadaşlar. Yani borsayı etkileyecek faktörler, etkilemeyecek faktörler. Yok siyasi tarafıymış, oymuş, buymuş, onları gelirsiniz, konuşuruz, tartışırız, herkesin fikirleri vardır, fikirlerini beyan eder. Öyle değil mi arkadaşlar? Şu an itibariyle oradan bir şey çıkmayınca aslına bakarsanız öyle yukarı gitmesi gerekiyordu. Dün öğleden sonraki baskının ben bu olduğunu düşünüyordum açıkçası. Ama şu an itibariyle baskı kalkmasına rağmen borsa yukarı gitmedi, gidemiyor. Bakın arkadaşlar, ben kanalımda daha çok izleneyim, insanlar daha çok izlesin, o dertte olan bir insan değilim. Büyük pencereyi size gayet basit bir şekilde, basit grafiklerle ve verdiğim bir iki rakamla anlatmaya çalışıyorum. Bunlara uymak, uyamamak, uymaya çalışmak, çalışmamak sizin işiniz arkadaşlar. Oldu mu? Borsada iki tane bizim seçeneğimiz var. Büyük resimde iki tane seçeneğimiz var. Birinci seçeneğimiz yani şu zirve olan on bir bin iki yüz elli ikiye gitmekti. İkinci seçeneğimiz de yok kardeşim. Ve ekranda görmüş olduğunuz büyük toboyu işletmeyeceğiz biz ve oraya gitmeyeceğiz, çakılacağız boyutuydu arkadaşlar. Tekrar etmek istiyorum. Borsada iki yönlü bir analiz yapılacak olursa ekranda gördüğünüz tobo hedefi olan on bir bin iki yüz, on iki bin neyse buralara bu ay içerisinde ya da yılın ilk çeyreğinde, yani yılın ikinci çeyreğinde kesinlikle girecektir arkadaşlar. Yani Haziran Temmuz'dan sonra borsanın ben çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Ancak ilk çeyrekte bu zirve hareketini yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Tek aklımızdaki soru buydu. Peki hocam zirveye gitsek, yani zirveyi aşıp yukarılara gitme deli gibi imkanımız yılın ilk çeyreğinde var mı? Yani onu pek öngörmüyordum arkadaşlar. Zirveye şu dakika itibariyle yüzde on birlik bir marj var. Yani tabii ben bir de e, babalar açısından, büyükler açısından, para babaları açısından, yani borsada çok büyük paralarla yatırım yap- yapanlar açısından düşünmeye çalışıyorum. Bunu buraya götürdüklerinde bu malı bu adamlar şu bölgede zirvede kime verecekler? E buradan çok yukarılara gitme imkanı yoksa, yani on bir bin iki yüze geldikten sonra on iki bine götürelim bile deseler çok fazla marj kalmıyor. Dolayısıyla burada bu bölgelerde yani bu malı verecek adamlara ihtiyacı var. E şu an gördüğüm kadarıyla da yani vatandaşların tasarruf etme olasılıkları biraz azaldı gibi, öyle değil mi arkadaşlar? Yani ayı zor döndürmeye başladık gibi geliyor bana. Bu malı bu adamlar kime vereceklerinin hesabını yapmadan, yani bu ülkede bir coşku yaratmaları lazım. Hey yo, borsa uçuyor, koşun lan, kasap, manav, herkes borsayı konuş. Yani o ortamı yaratmaları lazım ki o zirvelerde bu malı versinler bu adamlar. E böyle bir ortam var mı yok mu bunu siz düşünün arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci seçeneğimiz yok kardeşim. Biz bu toboyu hedefine götürmeyeceğiz. Buralar yeterdir. O izin vermiyor, bu izin vermiyor, konjonktür izin vermiyor, ekonomi yönetimi izin vermiyor, siyaset izin vermiyor, Amerika izin vermiyor. Bunu artık Konuşun durun arkadaşlar. Şimdi hocam yukarı hangi yöne gideceğini ya da aşağıya mı gidecek? Buna nasıl karar vereceğiz? İki tane rakam arkadaşlar. Borsamız on bin yüz elli sekizin üzerine çıkamıyorsa, çıkamıyorsa biz yukarı zirveye gitmeyeceğiz. Bitti arkadaşlar. Ve ekranda görmüş olduğunuz üçgeni buyurun iyice yakınlaştırayım ben. O üçgenin içerisine girme noktası da aşağı yukarı on bin otuz, on bin otuz beşler bu üçgenin içerisine girme rakamıdır. Orayı kırarsak hocam nedir durumumuz? Yani üçgenin içerisine girersek kırmızıyı takip edeceğiz. Kırmızı E M A yirmi bir. Önemli midir? Çok önemlidir arkadaşlar. Onun tam rakamını vereyim. dokuz bin dokuz yüz doksan dört. Bu üçgenin içerisine gireriz. dokuz bin dokuz yüz doksan dört de bizi tutmazsa dokuz bin sekiz yüz altmış dört. Orası da tutmayacak olursa dokuz bin yedi yüz altmış yedi. Bu bölgeler görünüyor mu? Görünüyor. Bu da tutmazsa zaten bakın ben yani yaşımdan mıdır nedir bilmiyorum ama arkadaşlar yaşım ilerledikçe şöyle bir huy edinmeye başladım. Diyorum ki kendi kendime söylüyorum bunu. Evet, burası tutmadı. Burası da tutmadı. O zaman diyorum ki bu destekleri saymayı bırak. Ondan sonra bir karar ver kardeşim, bir izlemeye geç. Bu yani son zamanlarda edindiğim bir tecrübe, bir olgunluk mudur nedir? Eskiden diyordum ki ya burayı kırarsa buraya gider, e burayı kırar, e buraya gelir, burada şey olur, burası destek olur, buradan döner. Yok buradan döner derken eskiden deli paralar kaybettiğim oluyordu arkadaşlar. Ama şu an o boyutta değilim. Yani bu açıdan biraz daha olgunlaştığım gibi. Borsamızda bir anda sıfır otuz dokuz sıfır kırk eksiye gitmiş durumda. Siz de canlı canlı grafiğin işleyişini görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Şu an şu dakika itibariyle saat on üç sıfır dört olmuş. Tam yeşil çizgiye dayanmış durumdayız. Peki hocam bu borsa hangi hisselerle? Yani bizim baba hisselerimiz var, büyük hisselerimiz var. Bunlarla gidecek değil mi arkadaşlar? Bunların en büyüklerinden birisi BİMAŞ. BİMAŞ'ta durumumuz nedir? Bakın burada beş yüz kırk yedi diye bir rakam var arkadaşlar. beş yüz kırk yedinin üzerinde durursa tamam. Yani BİMAŞ düşmese bile borsaya destek verir. Ama beş yüz kırk yedinin altına gelecek olursa BİMAŞ'ta beş yüz yirmi altı elli düşüşünü görebiliriz. BİMAŞ'ta düşüş olursa yani borsayı çok fazla etkiler, haberiniz olsun. Hocam siz bilgilendirmeleri, yani insanlara bilgilendirme yapıyor musunuz? Yani genelde videoları azalttınız, canlı yayınları azalttınız diyecek olursanız işte o şeyden dolayı arkadaşlar bu izlenmelerin peşine düşmüyorum artık. Yani kanalda diyoruz ya videoyu beğenin, canlı yayını beğenin, artık ben onların peşine düşmüyorum arkadaşlar. Yani insanlar düzgün kanal istiyorlarsa, gerçekten işine yarayan bilgiler vermek, doğru bilgiler vermeye çalışan düzgün bir kanal istiyorlarsa gelsinler beni bulsunlar kardeşim. Boyutuna geçtim ben arkadaşlar. Yani boşu boşuna yorgunluklar peşinde koşmayı da düşünmüyorum. Gerek de yok. Yani o izlenmelerin bana faydası da yok. Ben katıl tarafında akşama kadar dostlarıma bilgilendiriyorum. Şu olay böyle oldu, bu olay böyle oldu. Şu hissede şu grafik şöyle, bu grafikte şu yapılır, bu grafikte bu yapılmaz şeklinde bilgilendirmelerimi sürekli yapmaya çalışıyorum. O da yetiyor bana arkadaşlar ya. Yani, yani ben buradan çok para kazanayım da köşeyi döneyim de. Ha, sevinirim. Ben buradan çok para kazansam sevinirim tabii ki. Yani ben vergimi de veriyorum. Benim arkadaşlar YouTube'dan üç kuruş gelirim var. O üç kuruş gelir hesaba yattığı an anında bakın anında Devletimiz vergisini kesiyor. Vergisini kestikten sonra hemen diğer hesabıma atıyor benim. Bu şekilde oluyor. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Yani yeminle de söyleyeyim. üç kuruş, yani üç kuruş kazancım var benim YouTube'dan. O yüzden de yani bu kanalı devam ettirmesem de olur. Ben bu kanalı neden devam ettiriyorum? İyi insanların, dürüst insanların, düzgün insanların hatırına devam ettiriyorum. Yoksa gerçekten öyle bir kazancım yok arkadaşlar. Bunu da itiraf etmek istiyorum. Durum bu bir maçta. Yani borsayı tutacaksa bir maç tutacak. Şu an sıfır otuz altı artı da iyi. Hocam Türk Hava Yolları var, o tutar. Zaten sabahtan beri birkaç hisseyle tutmaya çalışıyorlar. Akbank, Aselsan, biraz Türk Hava Yolları. Bu bütün havacılık artıdaydı. T A V Havalimanları azıcık eksiye geçmiş durumda. İşte BİM'dir, Migros'tur. Tüpraş biraz destek verdi. O şekilde artıda tutuyorlardı. Geldi sıfır otuz altı eksiye geldi. Yine çok önemli bir rakamda Türk Hava Yolları da borsayı tutacaksa değil mi? üç yüz on altı rakam arkadaşlar. üç yüz on altının üzerinde kalırsa tamam, borsayı tutmaya destek verir. Kalamazsa bu da aksi yönde, yani borsanın düşmesine hizmet eder. Bu rakamı gözleyeceğiz. T A V Havalimanları. T A V Havalimanları'nda yani son durak şöyle iki yüz yetmiş üç yetmiş dört buralar arkadaşlar. Buraları kıracak olursa T A V Havalimanları'nın düzeltmesi derinleşir. Aklınızda olsun. Pegasus'ta da tek bir rakam verebilirim. Şurası iki yüz otuz üç nokta altmış rakamı. iki yüz otuz üç. Şu an iki yüz otuz üç kırkta mesela. Borsa düşüşe devam ederse bu da uyum sağlar diye düşünüyorum. iki yüz otuz üç altmış altına gelecek olursa negatif yönde bu da borsaya katkı sağlayacaktır. Üzerinde durursa artı yönde katkı sağlayacaktır. E, başka bu borsayı neyle tutacaklar? Migros'a gelelim. Migros beş yüz seksen elli arkadaşlar. Buranın üstü ayrı bir dünya, altı ayrı bir dünya. Şu an itibariyle beş yüz seksen iki fiyat hareketinde. Şu an itibariyle borsaya olumlu yönde katkı sağlıyor Migros. İyi, güzel, hoş. Başka büyük hisselerden şöyle borsaya olumlu ya da olumsuz, yani olumsuz yönde pek katkıda bulunan ne var arkadaşlar? Pek de yok ya. Şuradan Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'ı bulalım. Tüpraş neler yapmış? Nötrlemiş. Daha fazla artıdaydı ama büyük resimde bakınca Tüpraş da güzel duruyor mu? E, durmuyor arkadaşlar. Yani Tüpraş yukarı gidecek de borsaya büyük katkı sağlayacak boyutu. Şu ekranda gördüğünüz grafikte yok arkadaşlar ya. Yani en azından bu Tüpraş yüz kırk üç altmış üzerine atmadan, yani bence grafik olarak söylüyorum çöptür Migros, şey, Tüpraş arkadaşlar. Bu rakamın altında, yani her şeyin altında tüm indikatörlerde satta şu an düşen regresyon trendinin ortasına gelmiş de oradan biraz tepki veriyor. Bu boyutta o, o tepkiyi de verebiliyor mu? O tepkiyi de veremiyor. Yani büyük resimde yüz kırk yedi üzerine çıkmadığı sürece, yani az önce yüz kırk üç altmış dedim ama E M A yirmi birde, büyük resimde de yüz kırk yedi yirmi üzerine atmadan borsaya yani müsbet yönde bir katkısı olmayacaktır Tüpraş'ın da. Başka büyük hisseler öyle çok büyük hisselerimiz de yoktur bizim arkadaşlar. Petkim vardı, şişe vardı. Nerede onlar? Dur şunlara da bakalım isterseniz. Şişenin kendine hayrı yok. Yani kendine hayrı yok. Görüyor musunuz arkadaşlar? Devasa grafiğin dibine gelmiş durumda. Bir de arkadaşlar Şu benzer grafiklerden ben korkmaya başladım. Neden korkmaya başladınız? Hemen onu size izah etmeye başlayayım. Onun için ilk önce maviyi göstereyim bakın size. Ben size diyordum ki mavi de arkadaşlar, yani uzun süre bunun peşinde koştum ben. Mavide size diyordum ki şurada iki tane seçenek var, bunu takip edin. Doğru mu? Yani kanalı düzgün takip eden dostlar biliyorlardır. Şuraya bir tane çizgi çektim. yetmiş bir elli burası arkadaşlar. Sonra bunu klonladım ben. Şuraya koydum. Dedim ki bu buradan dönerse ne olur? Buradan geldi, yukarı gitti, alta geldi. Dönerse yukarı gider, para kazandırır. Yani doksanlara gider, para kazandırır diyordum. Doğru mu? İki seçenek, yani ikinci seçenek neydi benim kafamda? Arkadaşlar diyordum, buyurun. Burayı bu adam sol omuz yaptım derse ne olacak? Yani ben başa iniyorum derse daha sonra sağ omuzla artık oralardan kalkacağım. Hangi ay olur bilemiyorum. Şu formasyonun önünde aylar var arkadaşlar. Bu ikinci seçenekti ve şu an itibariyle yetmiş bir elli altında olduğuna göre mavi bu resme mi, bu formasyona mı gidiyor arkadaşlar? Bunu kesinlikle artık yani iyice kafamda ağırlık kazanmaya başladı. Hocam durduk yere niye maviye girdiniz diyecek olursanız o zaman size Sasa'yla şişeyi göstermek durumundayım. Buyurun arkadaşlar. Şu an itibariyle burayı da temizleyelim. Buyurun. Sasa'da aynı durumda arkadaşlar. Yani Sasa'da şurayı çizelim. Burası üç altmış beş. Unutmayın, aklınızda tutun. üç altmış beşin üzerinde kaldığı sürece şu az önce aynı mavide olduğu gibi şunu yapma ihtimali var. Tekrar dört kırk dört ellilere gitme ihtimali var. Burayı kırarsa aşağıya o zaman ne olacak arkadaşlar? O zaman burası sol omuz olabilir. Ben başa iniyorum. Aynı mavi bakın. Ve bunlar Sasa mesela çok büyük hissemiz. Hadi maviyi boş verin de Sasa çok büyük bir hisse. Doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla bir de neye bakacağız? Şişeye bakacağız. Borsa ne yaptı? sıfır otuz üç eksi de. Tabii bir gözümde borsada arkadaşlar ya. Bir gözümde borsada. Şişede de benzer bir durum olduğunu ekranda görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani dün mesela yine şişeyi kötüleyen bir tane rapor geldi. Buranın rakamı neymiş? Önce ona bakayım. otuz yedi elli ikiymiş arkadaşlar. Alttaki şu an çizdiğim çizgi otuz yedi elli iki. Aklınızda tutun. Bunu klonladım ben. Aynı mavi ve Sasa'da yapmış olduğum gibi buralara koydum. İyi, ne güzel. Geldi buraya. İyi, yukarı gitti, kazandırdı. Buradan bir daha döner. Bu dediğim rakamdan tekrar gider kırk üçlere, tekrar para kazandırır. E bu olmazsa kardeşim az önce çizmiş olduğum gibi ya burayı sol omuz yaptım. Burayı az önce rakamını verdim, aklınızda tutun dedim. Buraya bir baş sağ omuz şeklinde diğer iki hisse gibi ilerleyecek olursa ne olacak? Yani bunlar bunu yaparken bilmiyorum ama bu borsa yukarı gidebilir mi? Gidemez mi? Bunu ayrı tartışalım arkadaşlar. Bankalara bakmak durumundayız. E, Garan bilançosu geldi. Nasıldı hocam? Normal bir bilançoydu bana bakarsanız. Evet.
Yukarı hedeflerine dair neler var? Mesela Garan'da işte yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz yıl sonuna yönelik bir marj konuşuluyor. E şu an biz Şubat ayındayız. Kalkıp buradan yüzde yirmi yukarı gidersem ben marj marj kalmadı. Ondan sonra Garan'ı ben deli gibi aşağı çakmak zorundayım. Ayrıca şu konjonktürde benim büyük bir e, yatırımcıları düşünüyorum onlar açısından. Malı verebileceğim. Yani götürürüm ben oraya Garan'ı. Sorun değil arkadaşlar. Çok büyük paralarla Garan'ı oraya götürürüm. Ama oradan kime vereceğim? Artık yukarı marjı çok az. bir yetmiş yani F K'lar olmuş, bankaların yedi sekiz olmuş. Kendiniz de görüyorsunuz. bir yetmiş P D D D ile ben buradan Garan'ı götüreceğim de malı kime vereceğim boyutunda. Şu an tam destekli arkadaşlar yüz yirmi dokuz T L. yüz yirmi dokuz T L altında Garan yüz yirmi yediye gider ve yükselen üç tane lacivert çizgiden oluşan yükselen regresyon trendini de kırmış olur. Geçmiş olsun. Doğru mu? Evet, diğer bankamız Akbank. Akbank sabahtan beri niye artı biliyor musunuz? altı küsür milyon lot almış Banko. Kimdir bu? Tabii bilemiyoruz. Yani Banko alıyor altı milyon lot da. Bu alan kimdir onu da bilemiyoruz ama sabahtan beri yüzde ikilere götürdüler. Bugün de arkadaşlar ayın son günü ve shortların kapanma günü. Tahminimce short squeeze yapmaya kalktı. yüzde ikilere götürdü Akbank'ı ama baktı malı verecek kimse yok. Bakmadım ama tahminimce o da malı vermeye başlamış olabilir. Akbank'ın sabahtan beri artı olmasının tek sebebi short squeeze yapmak suretiyle Bankov'un aldığı altı milyon lot arkadaşlar. Akbank altmış beş kırk, altmış beş yetmiş bunların üzerinde durması lazım. E şu an itibariyle üzerindeyiz ama altına gelecek olursa sonu yine Garan gibi olur diye düşünüyorum ben. İ S C T R'ye de bakalım değil mi arkadaşlar? on dört otuz üç. Ben haftalardır aynı rakam veriyorum. on dört otuz üç arkadaşlar. Formasyon olarak ne yapıyor? Bakın şunu göstereyim ben size. İ S C T R. İyi, burada solumuz var. Evet, şu an bu başta yapılmış. Şuraları indir ya da indirmez. Buraya sağımızda yaparsa. E burada ikili tepe de var arkadaşlar. E bunu yapacak olursa İ S C T R yani on dört otuz üç altına gelecek olursa İ S C T R'de yön aşağıdır. on dört otuz üç üzerinde kalma zorunluluğu vardır ve şu an on dört otuz dokuz takip edin. Yapı Kredi Bankası direniyordu. E M A yirmi biri aşağı verdi. Sırada ne var? Şurası otuz bir sıfır altı arkadaşlar. Orası tutmadı. otuz elli dört. Orası tutmadı. Yükselen regresyonu kırıyor. Görüyor musunuz? Ondan sonra yirmi dokuz yetmiş altı tuttu tuttu. Tutmadı. Nereye? yirmi dokuz sıfır altı, yirmi sekiz kırk dört. Buralara yollanma. Yani bunlar borsaya olumlu yönde katkı sağlarlarsa bu borsa yukarı gider. Kabul. Ve yukarı gitmesi için on bin yüz elli sekizi geçmesi lazım. Ben bilmem kardeşim. on bin yüz elli sekizi geçemiyorsa bu borsa yukarı gitmeyecek. Yukarı götürecek kağıtlarda da şu an o can var mı? Görünmüyor arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Ben borsa düşecek bilmem. Borsa çıkacak mı? Vallahi bilmem arkadaşlar. Ben borsanın düşeceğini bilsem veya çıkacağını bilsem. Hisselerin de aynı ya. Düşeceğini ya da çıkacağını. Şimdi açıyorum YouTube mesela, orada böyle takım elbiseli öyle salak salak tipler var böyle. Şöyle olacak bu hisse yirmiye elliye katlı. Bu hisse adam gitmiş oraya basmış on milyonu. Ondan sonra insanları yönlendirip oraya binlerce insanı sevk edecek. Sonra on milyon malını satıp kendisine bilmem ne alacak. Bu yani. Bu insanları takip edeceksiniz. Gidin onları takip edin. Benim videolarımı da izlemeyin. Bu kanalda yeriniz işiniz yok zaten arkadaşlar.
Ama şu an mesela şu videonun ne kadar olgun, güzel, aklı başında bir video olduğunu farkında değilseniz zaten borsada durmayın be arkadaşlar. Ben başka konuya da değinmek istemiyorum. Bugün cuma, akşam canlı yayın yaparım arkadaşlar. Ben e, küçük yatırımcının, yani arkadaşlar küçük yatırımcının iyiliğine çalışıyorum diyeceğim de bu da çok artık sıradanlaşmaya başladı. Ya sen kimsin böyle küçük yatırımcının şeyine çalışacaksın? Bakın arkadaşlar, ben yıllarca eğitim verdim. Yani sizin çoluğunuzu çocuğunuzu ben ben yetiştirdim. Yıllarca sizin çoluğunuzu çocuğunuzu yetiştirdim. Ben milletim nedir biliyorum. Milletimin, arkadaşlar ben hepinizin ciğerini biliyorum ya. Ben sizin çocuğunuzu çoluğunuzu yetiştirmiş adamım. Sizin çoluğunuzun çocuğunuzun da ciğerini. Ben bu milletin ciğerini biliyorum arkadaşlar. Yani hocam katı tarımda dostlarla da yazışıyoruz. Bazen dumura uğruyorum arkadaşlar. O kadar anlatıyorum, izah etmeye çalışıyorum. Sonra bir soru geliyor mesela. Allah'ım diyorum, ne oluyor ya? Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ben milletimin, ben bu milletin bağrından çıkmış bir adamım arkadaşlar. Yani yüksekte yaşayan böyle çok değerli ekonomistler var ya, uzmanlar var ya, onlar gibi değilim ben. Ben bu milletin içinden bir adamım. Dolayısıyla sizin neler yapabileceğinizi, ne hatalar yapabileceğinizi ve yaptığınızı gören bir insanım. Dolayısıyla ya bir kelime faydam olur mu? Bir kelime. Yemin ediyorum başka bir derdim tasam yok. Bir de burada dostluklar edindik, arkadaşlar edindik. Katı tarımdaki dostlarla gerçekten dost olduk, arkadaş olduk arkadaşlar. Günde birbirimize yüz tane mesaj atıyoruz biz. Onu da sevdim mi? Sevdim. Yani ben bu işlere girmesem, ben bu işi yapmasam akşama kadar kendi başıma arkadaşlar kazanırım ya da kaybetmem. Ayrı konu ama benim evde canım sıkılır be. Tamam, güzel bir yerde yaşıyorum. Yani giderim gezer gezer. iki saat gezdin geldin, canın sıkılır. Bu işi seviyorum. O etkileşimi, insanlarla konuşmayı, diyaloğa girmeyi, fikir alışverişinde, bilgi alışverişinde bulunmayı sevdiğim için başka bir şey değil arkadaşlar ama bu kanalın kadri bilinmiyor ve bilinmeyecektir de. O yüzden de bilinmemesine rağmen şimdilik götürüyorum. Hadi hayırlısı bakalım. sıfır yirmi iki biraz topladı borsamız. O üçgeni göstermiştim yayın başında. Şu an veriler canlı canlı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Üçgeni yani nasıl işe yaradığını da görüyorsunuz değil mi? Ekranda bak canlı canlı geldi oraya. Wick'ini bıraktı, yukarı attı. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani şimdilik buraya yani gitmek istemiyor. Şimdilik buradan destek bulmak istiyor. Ama bir satış gelecek olursa da, yani yeşilin altına girecek olursa da bir anda çok hızlı zaten dokuz bin dokuz yüz doksan dörde gider. Sonra dokuz bin doksan dokuz, o dediğim rakam dokuz bin dokuz yüz doksan dört. Oradan yukarı bir tepki, cana bakar, alıcı geliyor mu gelmiyor mu? Burayı da kırarsa çok hızlı bir şekilde aşağı inecektir. Borsamızda durum bu arkadaşlar. Son derece güzel bir analiz yaptığımı, yani hisse analizi yapmaya çalıştım az önce de amacım hisse analizi değildi. Borsaya kim ne yönde hizmet eder analiziydi. Umarım iyi günlerinize vesile olacak, kötü günlerinize engel olacak bir video olmuştur. Akşam canlı yayında da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.